Hak şerleri hayr eyler, zannetme ki gayr eyler, arif onu seyreyler. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Sen Hakk'a tevekkül kıl, tevhid et ve rahat bul, sabır eyle ve razı ol. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Kalbin ona berk eyle, tedbirini terk eyle, takdirini derk eyle. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Hallak-ı Rahim oldur, Rezzak-ı Kerim oldur, Feali Hakim oldur. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Bir işi murad etme, olduysa inat etme, Hak'tandır o reddetme. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Hakkın olacak işler, boştur gamu teşvişler, o hikmetini işler. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Hem işleri fayıktır, birbirine layıktır, neylerse muvafıktır. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Sen adli zulüm sanma, teslim ol dayanma, sabret sakın usanma. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Deme şun için şöyle, yerincedir ol öyle, bak sonunu sabır eyle. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Hiç kimseye hor bakma, incitme gönül yıkma, sen nefsine yan çıkma. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Mümin işi renk olmaz, akıl huyu cenk olmaz, arif dili tank olmaz. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Hoş sabru cemilimdir, takdiru kefilimdir, Allah ki vekilimdir. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Her dilde onun adı, her canda onun yadi, her kuladır imdadi. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler.
Naçar kalacak yerde, nagah ola çar perde, derman eder ol derde, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Her kul ona her anda, geh kahru ve geh sanda, her anda o bir şanda, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Az ye az uyu az iç, ten mezbelesinden geç, dil gülşenine gel göç, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Bu nas ile yorulma, nefsinle dahi kalma, kalbinde ırak olma, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Geçmişle geri kalma, mustakbele hem dalma, haliyle dahi olma, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Her dem onu zikreyle, zikreyle kul şöyle, hayrani hak ol söyle, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Gel hayrete dal bir yol, kendin unut ani bol, koy gafleti hadır ol, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Her sözde nasihat var, her nesnede zinet var, her işte ganimet var, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Hep remzu işarettir, hep gamzu beşarettir, hep aynu inayettir, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Her söyleyeni dinle, ol söyleteni anla, hoş eyle kabul canla, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Vallahi güzel etmiş, billahi güzel etmiş, tallahi güzel etmiş, Allah görelim netmiş, netmişse güzel etmiş.